Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte daha önce yapmış olduğumuz tekerlemeler serisinin ikincisini yapıyoruz. Eğer daha önceki videoları izlemediyseniz lütfen kanalımızdan izlemeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Otobüs, araba, tır, durakta dur, sıraya geç, ayakta dur, boşaldı yer, haydi gel, otur. İğne mine, ucu düğme, fil filince, kuş dilince, horoz öttü, tavuk tepti, bülbül kızı selam etti, selamına dua etti, al çık, bal çık, sana dedim sen çık. Bir yıl on iki aydır, sayması kolaydır. İlk ayı Ocak, son ayı Aralık'tır. Deh deh dehlerim, su başında eğlerim, hem şimşek hem döşek, pek akıllı bizim eşek. Dokuz deveye yeter, gece gündüz gider. Alçacık tepesi var, kırmızı küpesi var, dal ucunda al kiraz, ağzımızda bal kiraz. Sepet sepet getirdim, herkeslere yedirdim. Elma dalını eğmiş, eğmiş de yer değmiş. Dilim dilim soyarım, bir tabağa koyarım. Elma yiyen allanır, ağzı dili ballanır. Salı sallanır gelir, dili ballanır gelir. İstedi mi oyuncak, kuralım salıncak. Allanır pullanır, bir güzel sallanır. Küçük dostum gelsene, ellerini versene. Ellerimizle şap şap, ayaklarımızla rap rap. Bir şöyle bir böyle dans edelim seninle. Bir, iki, üç, söylemesi güç. Sana verdim bir elma, adını koydum Fatma. Hop hop hop, bir büyük altın top. Mustafa mıstık, arabaya kıstık. Üç mum yaktık, seyrine baktık. Ağzım minnacık, burnum hokkacık, yanaklarım elmacık, gözlerim boncuk. Benim adım çocuk. Altı kere altı, otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sakalını aldı, dereye attı. Dedem sakalsız kaldı. Pırıl pırıl gülüşler, inci gibi dişler, bunlar karışık işler. Bu elmayı kim dişler? Dişlerse öykü dişler. İşte toz pembe düşler.
El el emek, hani bana yemek. Yemek gitti kediye, bana geldi hediye. Hediyemi aldılar, beni yola saldılar. Çık çık ceviz, bu oyundan çıkın siz. Evet çocuklar, tekerlemelerimizin sonuna geldik. Umarım eğlenceli vakit geçirebildiniz. Sizler için hazırlamış olduğumuz tekerleme kartlarını almak için Instagram'dan Çocuksu Gelişim alttan tire hesabına bekleniyorsunuz. Kartlarınızı indirebilir, arkadaşlarınızla tekerleme oyunu oynayabilirsiniz. Daha fazla video için kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.